Herkese merhaba. Yeni bir videomdan arkadaşlar. Videomun birini kapattım, birini başlattım bugün. Şimdi akşamüstü zeytini erken çıktık. Erken çıktık dediğimizde bakın gün battı. <laughs> Söyleyeyim. Güneş gitti. Sizinle beraber geçen 15-20 gün önce Mersin toplamıştık ya. Oh, saç baş dağıldı bu arada. Mersin toplamaya geldik. Ağacında biraz kalmıştı. Ablama ayırmıştık aslında bunu biz. Şöyle göstereyim. Ablam da fırsat olup da gelememişti ya. Toplayamamıştı. Şöyle birazcık daha bu hafta toplayalım biraz daha dedik. Ablam dedi ben dedi gelemem, gidemem dedi. Bizim Mersin'imiz var dedi. Siz toplayın dedi. Şöyle yazdıydık. Baktım ki telefonumu almamışım arabadan. Arabadan telefonumu aldım geldim. Şöyle hem bana bir video olsun hem de böyle hafta sonu yaptığımız işleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Oh, şimdi şöyle sizi tripoda koyayım da olmaz mı? Şöyle hızlı hızlı akşamüstü mersinlerimizi sıyıralım. Hatta şöyle yakından göstereyim. Geçen sefer şeydi. Şöyle göstereyim. Daha bembeyazdı böyle. Tam ermeyikti. Şimdi ermiş. Ama aslında bu sulandığı zaman daha iri iri oluyor böyle mersinleri. Hatta geçen videomda bazı takipçilerim hani farklı farklı isimleri vardı. Her yörede farklı farklı isimleri. Vallahi unuttum işte yazdığıydınız arkadaşlar da vallahi aklımda kalmadı, vallahi unutuverdim. Biz
Sağ mevsimi değil bu, aşı mevsimi. Çakalı var. Bunun şunlar çakal zaten bak.
Şu alttakiler çakal. Onların küçük küçük siyah siyah mersinler oluyor.
Bunları aşılattık tabii.
Evet, bu mersin deriz arkadaşlar biz burada. Ha, bazı yörelerde sanırım mut mu deniyormuş? Mut deniyordu herhalde. Yine birkaç ismi daha var herhalde. Arkadaşlardan yazan olmuşlardı bana yorumlarda. Hani öylelikle farklı farklı isimleri olduğunu biliyorum. Yaban mersini deniliyor arkadaşlar ama bu yaban mersini olduğunu düşünmüyorum. Hani böyle satılan hani mersinler var ya, onlardan değil sanırım bu.
Yaban mersinin yemeğini bile yapıyorlar ya, karıştırıyorlar.
Yaban mersini yemeklere, şeylere, tatlılara, pastalara koyuyorlar da. Şurada birisi var ama bizim zeytinin dibinde. O. Avcı mı acaba? Şu büyük zeytinin dibinde. Şurada ağaç kesiyorlar komşu da.
Avcıdır.
Orada biri var.
Tamam zaten şimdi buna geldi kuşlar. Başka Zeytin bulamazsa.
Evet. He.
Bunu birden bitirirler de ben bitirmişlerdi.
Geçen sene geldik, bir tanecik bile başında yemek kısmet olmamıştı geçen yıl.
Yememişler demek ki.
Evet, kuşlar yemiş, hani varmışmış aslında, babam geldiğinde vardı kızım, başı bembeyazdı onun. Demek ki bir şeyden sonra, erdikten sonra kuşlar yiyor demek ki.
Bir gün diyor ki yengen benim diye Mersin'i biri toplamış gitmiş diye. Kim kız diye duydum.
Yok yenge bir tek kalmamış diyor.
<laughs>
Ben de dedim kız bizi kimler toplamış o zaman birisi diyen gülüyor. Sonra dedim gari öyle kuşlar yemiş. Benimkinden mi yediyse gari diye. Tabii diyor.
Tabii. Tabii çünkü fırsat olup da hani kim halbuki kimin tarlasından. Başında bir tane geçen sene bir tane bak derde derman uçun desen de bir tane yoktu geçen yıl.
Yememiş. Bu sene daha gelmemiş.
Bu sene daha kuşlar bilmiyorsun aç kalmamışlar herhalde.
Gelse de tek
Geçen sene açtı öyle gelikler herhalde.
zeytin şeyine, zeytinin her yer yemiş.
He. Zeytini yiyor mu anne kuş hiç başın?
Yiyor, yiyor. Bizim evin arkasından naliye görmüyor musun?
Ha, ama hiç böyle yediğini hani böyle başında ısırık koymuyor.
Yiyor.
O zaman bütün yiyor o zaman.
Yer, yer. O zaman yere düşür onu.
Ha.
Isırdı mı yere düşürür.
Ha, hani böyle acı olduğundan mı acaba yemiyor mu kuşlar diye düşündüm.
Yer, yer. Ben anlamadım. Kuşlar sarmış zeytine diyorlar.
Zeytin. Hmm. Tarakla şöyle sıyırması güzel oluyor.
Bak öyle.
Bakın şöyle. Hem tarakla berelenmiyor. Şöyle eskiden elimizle sıyırdık şöyle. Bu da elimizin içinde kalırdı böyle. Ezik gibi olurdu mesela bazı. Ama şimdi şöyle tarak bak. Şöyle saç tarar gibi. Tabii bunu zeytin gibi değil. Bunu narin narin yapıyoruz ki <laughs>
Ha, öyle. Baksana.
ezilmesin diye Mersinler.
Okulda herkes sevmezdi. Çoğu bilmiyor ama bunu zaten yiyen var mı? Okulda da götürürsün yersiz okulda.
Ha, götürdüm geçen iki sefer falan götürdüm. Azıcık döndü ablaya götürdüm.
Canı sıkıldıkları.
Ha, gene götürürüm okula birazcık da.
Aramaz suyun aşağıda şey var.
Birazını eve bıraktım. Birazını Emine'ye verdim. Birazını Zeynep'e verdim. İş yerine götür arkadaşlarınla ye diye.
Öyle.
O da koydum anne kaseye, gelen geçen yedi dedi.
Öyle.
Öyle öyle.
Yalnız herkes bilmiyor tabii.
Ha, herkes bilmiyor.
Herkes ben tanımam diyor çoğu.
Hı hı. Neyse sen sıyırıyorsun ben yiyorum.
Dur bakalım.
Dur. Tripoda koyayım da ben de sıyırayım. Şurada darak bir tane daha var. Ha, şuradan gel.
İniyor Emre?
Şurası indi ya.
Hah.
Nerede taran? Tarağını verdi ben senin.
Evet. Sıyır sıyır başladı. Yani buradan sonra bu da.
Bir de zaman da gelmiş bak dökülüyor.
Budanacak bu da. Şimdi baban cumhurlusu ediyor ya o da yok. İş almaya başlar
Bu araların bıdınacak değil mi?
Hep makasla onları dibini külçürünü hep aldıydı geçen sene.
Dibinin külçürünü.
Şimdi de kandırıp bakalım işler biter. Zeytinlere bakalım ne diyor. Neyse geç kalıyor. Baban oraya gitse zaten gelemez. Kel zeytine geçti. Enişten zaten şey olacak olsa geçer ne olsa oldu.
Çok ufaklıymış. Babam öyle dedi. Mersin gibi dedi ya ufaklı.
Oradan geçti. Başka ayrı herhalde zaten dediği.
Bir is var değil mi? O kadar inceleme gari.
Şu tepede kal, o da kuşlara kurtlara kalsın Allah.
Kalan da ha, şurada var, sal bakayım.
Şu tarafa çekelim. O tepede kalsın.
Sen burada al o zaman.
Ufak kalsın.
Bu mu ufak? Görmeyen anam be. Ne oldu? Ha?
Ayağımı
Nerede acık görünüyor? Taşa mı?
mıyıktırdım bir yerde bir yerde.
Boşa geliyordu.
Ha, dikkat etsin. Depe kalsın, orayı da al oğlan yeter hadi. Azıcık beri çekiyor hemen. Ayağını sen de bıyıktırma, altını görmüyor.
Boşluğa geliyordu. Buraya al oraya amanım diyor. Vazgeç.
Neresi? Nere? Var mı yok abi?
İnceleme yanmamış.
Dokunmadan dökülüyor.
Ha, zamanı gelmişti ana. Nerede baksana bir şey yok. Kendi halimde nerede var? Bunu baktım almış oğlum bak.
Hı? Baklar mıymış? Hı, kendim yani. Kuşlar yemiş.
Üşüdü. Allah'ın işi diyelim bak.
Hı.
Koca yaz yağmur olmadı.
Hı.
Bir de var ya. Neyse şuraya gidelim herhalde yıkanır herhalde değil mi?
Sen de olan yengeme de ver.
Şimdi yapamıyor. Şuraya götürüyor.
Ha? Ne de bak bunun orada şey.
Herkes yerken seçsin gari.
Öyle.
Bu vakit bulunan mersin böyle. Böyle olur.
Ama zaten var bizim evde diye.
E geçen koyun dedim, koydurtmadı zaten.
Koydurtmadı mı?
Ha, koydurtmadı. Koydum ille market yersin ha dedi, var dedi, götür dedi. Almadı geçen.
Yine öyle dedi. Mersiniz var.
Vallahi akşamüstü toplanan mersin bu gari. Şimdi 10 dakika 15 dakikada. Gerçi 20 dakika olmuştur canım. Yani artık yerken herkes seçsin. Yiyecek olan gari değil mi anne? Akşamüstü olan bu. Yine başında vardı artık kuşlar kurtlar yesin gari. Yani bu senenin hasılatı yeter bize. Geçen iki kova aldıydık. Bu sefer de büyük kovayla zaten. Büyük 10 20 kiloluk mu bu kova? 20 kiloluk kovayla topladık. Şöyle şu tepelerinde falan vardı. Oralarla da uğraşmadık. Oralar kuşlar kurtlar yesin. Şimdi bunu dürelim. Geçen de ablama da verdiydim. Ablam dedi, gülüm sen götür dedi. Almadıydı ablam. Ablam toplar diye birazcık oyalandıydık aslında biz bunu. Ablam da bizim var dedi. Ben yiyorum, evin önünden yedi. Benim topladığımdan bile almadı. Şimdi biraz koyarın olmazsa, çünkü hiç yememiş olacak. Tadına bakmamış olacak. Ben iki sefer topladım çünkü. Yine birazını koyarın ablama. Biraz daha ermiş çünkü geçen daha beyazdı. Şimdi ermiş. Şimdi biz şöyle örtümüzü dürelim.